Merhaba arkadaşlar. 29 Eylül 2021 Çarşamba. Soru üzerine yanıttır. Türkiye İlaç Serum Sanayisi TRILC için bir analiz istenmiş. Ben de bunun üzerine bir analiz videosu çekmek istedim. Şirket yeni halka arzlardan. Geçenlerde bununla ilgili bir kap haberi vardı. Güzel işler çıkartmıştı. Tavan tavan serisi oldu. Her halka arzın olduğu gibi bunda da bir tavan serisi gerçekleşti. Bu görmüş olduğunuz 60 dakikalık bir video, bir grafik, özür dilerim. 60 dakikalık bir grafik. Hissede oluşumlar aslında bir nebze güzel, ancak tabii ki yeni halka arzların yaşadığı bazı problemler var. O da şöyle, çok fazla ilk başlarda çok fazla talep gördüğünden dolayı fiyatlar ister istemez tavan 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 gidiyor ve herkesin algısı hep şu yönde oluyor. Yani ben de alayım, burada alamadım, burada alamadım, burada alamadım, burada alamadım. Her gün emir yazıyor. İster istemez bir yerden sonra artık mal sahibi olmaya başlıyorlar. Yani burada aldım, burada aldım, burada aldım, burada aldım veya şunda aldım, bunda aldım gibi. Ve ardından tekrar grafiğin ilk çıkış noktasında satsam mı satmasam mı karmaşasına ister istemez kapılıyor insanlar, yatırımcılar. Burada sert bir düşüş gerçekleşmiş. Şu görmüş olduğunuz dediğim gibi 60 dakikalık bir grafikti. Bunun üzerinden konuşacağız. Oluşumlar yukarıya doğru genelde hep satış fitilli. Bunu şöyle daha net gösterebilirim sizlere. Oluşumlar hep şu şekilde satış fitilli şekilde devam ediyor. Yani her yukarıya çıkış şu anda bir satış fırsatı veriyor gibi görünüyor. Ancak burada bir strateji belirlemek gerek. Nedir bu strateji? Şurada görmüş olduğunuz gibi genelde hep fiyat yukarıya gittiğinde herkes bir şekilde satıp kurtulma peşine düşmüş şekliyle duruyor. Peki nedir şirketteki genel beklenti? Buna bakmak lazım. Öncelikle rakamları net olarak belirlemeliyiz arkadaşlar. Burada 2-3 tane rakam belirleyelim. Ben dediğim gibi yani sadece soru üzerine yanıtladığım bir hisse bu. Burada belirleyeceğimiz rakamlardan bir tanesi 12. Şöyle göstereceğim. 12 burada psikolojik bir rakam olacak. Bunun üzerinde kaldığı sürece işte bugünkü kapanış fiyatı en kritik rakam oluyor. Bunun üzerindeki herhangi bir hareketi hisseye biraz daha can getirecek. Ancak bu can getirmeler şu son 60 oldum 13.37 bandının üzerine şu anda gidemeyecek görüntüsü var. Tabi bunlar şu şekilde görmüş olduğunuz fitiller de oluşabilir. Yani üzerine atıp tekrar satış gelebilir. Şu görmüş olduğunuz şekilde ya da şuradakiler gibi.
Şunu demek istedim. Şu fiyatın üzerinde, yani 12.78, 12.80 üzerinde bir hamle yapacak olursa bu hamle 13.40'lara kadar gidecektir. 13.40'lara kadar dokunur ve buradan sonra karar aşamasına gidecek. Bunun üzerinde devam edecek olursa bu sefer 12 olan psikolojik rakamınızı 12.60, 12.78 bandına stop koyarak yolunuza devam edebilirsiniz. Üstteki rakam 13.37. Daha üstüne gidecek olursa 14.07'lere kadar şu anda görüntü bozulmamış şekilde devam eder. Ancak tabii dediğim gibi rakamlara riayet etmek gerekir. Tekrar belirtiyorum. Ben soru üzerine yanıtladığım bir video bu. Hani bu arkadaş bu hisseyi söyledi, ben de buradan alayım anlamında değil. Birkaç yatırımcı mail göndermiş. Ben de ister istemez bir analiz videosu çekmek istedim. Şu anda oluşumun doğru ve güzel ilerlediği görüntüsü var. Bir de algoritmik olarak bakalım olaya. Algoritmik olarak evet, verdiği tepki güzeldi. Şu anda dediğim gibi 13.74, 13.78 bandı şu anda tepe. Bunun üzerinde eğer bir hareket yapacak olursa evet yukarıya doğru yoluna devam eder. Ancak burası zorlu bir dirençtir. Strateji geliştirmek istiyorsanız eğer fiyatlar buraya yaklaştığında satış yapıp daha aşağılara geldiğinde bu rakam neydi? İlk başta 12.24 ve 12 bandı. Tekrar oralara geldiğinde 12 altında saatlik bir kapanış görürseniz stop olmak şartıyla evet üstten sattığınız malı tekrar alttan yerine koyup aradaki fark kadar 1,5 liralık bir fark kadar ne olur? Maliyetinizi aşağıya çekmiş olursunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Sorular üzerine hisse yanıtlıyorum. Ara ara canlı yayınlar yapıyorum. İsteyenler mobil uygulamamızı iOS Store'dan ya da Google Play Store'dan indirebilirler.